Minarelerden yükselen ezan sesleriyle birlikte hep bir ağızdan uluyup havlamaya başlayan köpekler. Az çok bu olaya hemen hemen hepimiz şahit olmuşuzdur. Fakat bu olay halk arasında o kadar fazla görüşler barındırıyor ki işin içinden çıkmak neredeyse imkansız. Peki bu işin aslı nedir? Yani köpekler neden ezan okununca hep bir ağızdan uluyup havlamaya başlar? Bu olayın sebebi ve hikmetleri nelerdir? Öncelikle bilindiği gibi birçok hayvanın duyu organlarının insanlara göre daha iyi algıladıklarını ve hatta zayıf da olsa kızıl ötesi bir görüş sistemine sahip olduklarını bilmekteyiz. Örneğin eşekler gözleri iri olduğu için karanlıkta bizlere göre çok daha iyi görürler. Bir hadis-i şerifte horozların melekleri görünce öttüğü ve eşeklerin de şeytanı gördüğünde anırdığı bildirilmiştir. Başka bir hadis-i şerifte ise ezan okunurken şeytanların kaçıştığı bildirilmiştir. Demek oluyor ki hayvanlar bizim göremediğimiz varlıkları görebiliyor ve duyamadığımız sesleri de duyabiliyorlar. Ezan okunurken köpeklerin uluması konusuna geldiğimizde bu konuyu hadis-i şerifler çerçevesinde incelemek gerekmektedir. Çünkü köpeklerin neyi görüp veya duyup uluduklarını bilemiyoruz. Zaten İslam alimleri ezan okunurken köpeklerin havlayıp ulumasının hayra alamet olduğunu, şeytanların kaçışını görmüş olabilecekleri için böyle davrandıklarını bildirmektedirler. Peki ama bu olaya bilim ne demekte? Elbette bilimin de bu konuya dair bir açıklaması var ve o açıklamalar da şu yöndedir.
Öncelikle belirtmek gerekir ki köpekler sadece ezan sesine tepki vermiyor. Yakınlarında yüksek sesli geçen herhangi bir siren sesine de tepki veriyorlar. Fakat biz en sık ezan sesine verdikleri tepkiye şahit olduğumuz için köpeklerin sadece ezan okunurken uluduklarını ve ezan sesine tepki verdiklerini zannetmekteyiz. Peki ama köpeklerin uluyup havlamasının ardındaki bilimsel sebep nedir? Köpeklerin duyu hassasiyeti insanlardan daha uç sınırlara erişebilmektedir. Yani köpekler bizim duymadığımız tiz sesleri de duyabiliyorlar. Bu sebeple bilimciler köpeklerin yüksek desibelli seslerde kulaklarından rahatsız olduklarını ve buna tepki olarak uluyup havladıklarını söylemektedirler. Bu yüksek desibelli sesler de genellikle hoparlörler aracılığı ile güçlendirilmiş bir takım seslerdir. Örneğin ambulans ve itfaiye araçlarının siren sesleri gibi. Bu konuda açık bir şekilde ayet ve hadis olmadığı için yine de net bir bilgi söylemek mümkün değildir. Eğer videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenip yorum yapıp ve kanalımıza abone olabilirsiniz.